Hangi bağlamları ilişkilendiriyorsun? Ev kelimesi ait olduğumuz yerle alakalı aslında ev kelimesi. Mesela Kadıköy'ü evim gibi hissediyorum diyebilirim. Çünkü bir 10 sene kadar burada yaşıyorum ve her sokağını biliyorum. Her sokağa nereye çıkıyor, nereden yürüyorum, nasıl gidebilirim, korkusuzca yürüyebiliyorum. O yüzden ev kelimesi olarak Kadıköy'ü tanımlayabilirim. Bugün beni nereye götürüyorsun? Aslında bugün sanırım ayaklarım yine denize doğru gidiyor. Çok emin değilim nereye götürdüğüme dair. Ama yeşil bir yere gidiyoruz şu anda. Bu kadar. <laughs> Aslında eşyalarımın olduğu her yerde evim gibi hissediyorum sanırım. Eşyalarla bağlantım kuvvetli. Bundan biraz huzursuzum. Çünkü çok fazla eşyalarla yaşayan birisiyim. Hepsinin bir hatırası var. Ama hani çok çok eskiye dair olan şeyler bile var. Ama bazen beni daraltıyorlar, sıkıyorlar. Ve onlardan bazen kurtulmak istiyorum. Ama onlar olmadığı zaman da kendimi evimdeymiş gibi hissetmiyorum. Onlarla bir arada olduğum zaman, yani onları da alıp bir yere gittiğim sürece her yerde evimde olabilirim. Evin neresi oldu? Senin için hiç değişti mi? Evet, değişti. Nasıl değişti? Bir İzmir'e gitme sürecimden bahsetmiştim. Okul için, üniversite için İzmir'e taşındım. O süreç içerisinde evim de değişti, eşyalarım değişti. Oturup kalkıp yattığım yer değişti. Haliyle evim de değişti aslında. Bir de sanırım biraz içsel olarak da düşünürsem, ben de büyüdükçe hani evim gibi hissettiğim yerde kendimi tabii ki de güvenli hissediyorum. Mesela Kadıköy'de yaşadığımı söylemiştim. Kadıköy dışına çıktığım zaman, karşıya geçtiğim zaman mesela Eminönü, Karaköy, o tarafları da biraz hakimim. Ama Kadıköy'e akşam orada işlerimi halledip akşam Kadıköy'e döndüğüm zaman, ayak bastığım zaman kendimi daha güvende hissediyorum. Ama bundan biraz sıyrılmak istiyorum. Kendimi bu anlamda birazcık kırmak istiyorum. Yani böyle kendime güvenip aslında her yere gitmek istiyorum. Ev kavramı biraz değişsin istiyorum. <chuckles> Evet.
<chuckles> <chuckles>